Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Birce diziden neden ayrıldı, geri dönecek mi, yeni bölümde neler olacak, onları konuşacağım ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Rıza Baba ve ekip, örgütü bitirebilecek mi ekip? Örgütün elinde çok küçük yaşta çocukların olduğunu öğrenir Rıza Baba ve ekip örgütün elindeki masum çocukları kurtarmak için harekete geçer ancak ekip pusuya düşer. Örgüt, ekibin kaçtığını söylediği yayınlar yapar. Rıza Baba ve ekip bu sefer örgütü bitirmek için çok büyük bir operasyon başlatır ve operasyonda dünkü bölümde kaçırılan kızı örgütün elinden kurtaracak ekibimiz. Evet, şimdi geçelim Birce konusuna. Dünkü bölümde ekibimiz Hatay'a gitmişti ve küçük kızı dedesine teslim etmişlerdi. Peki Birce neden diziden çıktı derseniz? Bana kalırsa oyuncu ile yapım şirketinin sözleşmesi buraya kadardı. Ben bir sorun çıktığını düşünmüyorum ama bana saçma geldi. Kızı afişe bile koydular, sonra yirmi beş bölüm sonra çıkardılar, yani değişik bir şey. Ama merak etmeyin, Kadir diziden çıkmayacak ve Birce bu sezon geri dönmeyecek, bunu da söyleyelim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda ekibe yeni birisi gelecek mi? Kadir'e yeni partner sevgili gelecek mi? Bunlar hakkında olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.